Hizmetinizde böyle şimdiye kadar yaşadığınız başka kırılma anları oldu mu? Bu tek mi?
Tabii kırılma anları oldu, olumlu yönde kırılma anları oldu. Mesela sohbetlerimizi yaparken kayıt alma olayını benim önüme getirdiler. Yani YouTube denilen bir mecra çıktı hocam. Senin videolar çok izleniyor, çok çok seviliyor. Gelen herkes, sayımız devamlı artıyor ama evler bu kişileri almaya yeterli değil. Bu kadar sevildiğine göre biz bunu kayıt altına alsak ve bu YouTube'a koysak ne dersin? Dedim bana bir açın bu yeri bir göreyim. Açtılar, yerde hep boş şeyler. Hep boş yayınlar, klipler, şarkılar, film sahneleri falan boş şeyler. Buraya dedim İslami şeyler koyabiliriz. Kur'an yaz dedim, İslam yaz dedim. Orada İslami şeyler de çıktı. Videolar falan da çıktı. Tamam dedim, bu önü açılmış bir şey. Buraya girebiliriz. Alın dedim bir kamera. Aldıkları kamera da Osman kardeşim iki yüz kırk p ile çeken <laughs> bir kamera. Sizin buradaki kameralar gibi değil yani. iki yüz kırk pikselle hala o videolarım durur. Arada izler gülerim yani.
Kaç sene önceki bir hadise?
iki bin on iki iki bin on üç o civarlarda.
Maşallah.
Benim hatırladığım iki bin on iki. iki bin on üçte atıldı galiba ilk sohbetler. O da ses kayıtları arkasına video montajı yapılarak atılmıştı. iki bin on üçle beraber Elfazı Küfür sohbetlerim. İlk sohbetler bunlar. Kafirden Sözler serisi. sekiz dokuz sohbet bunlar atıldı. Ondan sonra zaten bir patlama oldu elhamdülillah. O zamandan beri de devam ediyor. O kırılma anıdır. Bize sohbetlerimizi kaydetme tavsiyesini getiren kardeşlerimden Allah razı olsun. Hakikaten sadece İslam'a, sadece Türkiye'deki Müslümanlara değil, dünyadaki Müslümanlara şu anda dünyanın yüz ülkesinden izlendiğini bize istatistikler söylüyor. Allah'a şükürler olsun. Altyazı koyabilirsek, İngilizce altyazı dünyanın tamamı tarafından izlenir. Şu andaki hayalim, gayretim bu kardeşim bizim için dua edersin.
İnşallah, inşallah. Biz de dua bekliyoruz.
Elbette ederiz.